Alo, polis müdüriyeti mi?
Size arkadaşın kazağını getirdim. Burası çok soğuk. Üşüdünüz değil mi? Buyurun giyin.
Teşekkür ederim.
Bakın size iğne iplik de getirdim. <laughs> Dikersiniz. Buraya koyuyorum. İyi geceler.
Çok korkuyorum. Bütün güvenim sizsiniz. Öbürlerine benzemiyorsunuz siz. Keşke hep yanımda olsanız. O zaman korkmazdım.
Saim abi!
Hiç korkmayın. Sakın korkmayın. Yanınızdayım ben.
Saim abi!
Hop!
Biraz hava alabilir miyim?
Çok uzaklaşmamak şartıyla.
Mersi.
Pişpirik oynayacak olduktan sonra Reşit'in kahvesinin ne günahı vardı?
Aldırma sen.
Ben göz kulak olayım bari. İlk defa yalnız kalabiliyorum sizinle. Sizi filmlerinizde ilk gördüğüm andan beri hep bugünü düşündüm. Heyecanımı anlayamazsınız. Sizi seviyorum.
İçlerinde en yakışıklısı sizsiniz. Acaba size güvenebilir miyim?
Sizi kaçırmayı ben düşündüm. Bütün planı ben yaptım.
<laughs>
Çalıştığım yeri, evimi görseniz, her yer sizin resimlerinizle kaplıdır. Elimde değil. Bazılarının sevme gücü o kadar şiddetli olur ki, bir hayale aşık olurlar ama canlılardan çok severler. Ben öyle seviyorum sizi.
Belki delilik ama gerçek.
Çok yazık.
Neden?
Seven bir erkek sevdiği kadını başkalarıyla paylaşmaz. Paylaşamaz. Söylediklerim yanlış mı?
Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Ben öyle düşünüyorum.